Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videoyla karşınızdayız. Drag yarışın üçüncü bölümündeyiz. İkinci bölümü çok sevdiniz arkadaşlar. Like'lar da çok iyi geldi. Böyle serilerin devamı için arkadaşlar yine söylüyorum, en az bu videoya iki yüz elli like falan bekliyorum sizlerden. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olup ve bildirim butonunu tümü açmayı unutmayın. Yanımda ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Oğlum.
Hoş gördük arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Benim arabam kırmızı B M W arkadaşlar. Kaybeden arkadaşlar anahtarını veriyor. Hadi bakalım o zaman. Let's go, yavaştan başlayalım. İlk kimle yarışayım arkadaşlar? Bu yandan başlayalım, Kartal'dan. Hadi bakalım. Şimdi Kartal'la yarışıyoruz. Kartal'cığım, beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Bilmiyorum valla.
Bilmiyorsan o zaman kaybettin. Hadi görüşürüz. Arabam uçuyor, akıllara zarar ediyor. Hadi bakayım, uç bakalım. Hadi görüşürüz kardeş.
Baba sana bunu, ben sana bunu vereceğim.
Evet, hadi bekliyorum. Hadi kartal mı ver bakayım. Hadi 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 Ümit'ciğim. Arkadaşlar bedavadan kartalım oldu. Çok mutluyum. Oğlum bir dolara lan, bir dolara bedava, ben bedavaya alacağım. O beş yüz vermem. Biz yakıt para olsa oğlum. Aa, aynen öyle, akıllı olacaksın. Hadi bakayım arkadaşlar, beleşten arabam oldu. Şimdi ise ben Ümit'le yarıştığıma göre. Evet arkadaşlar, şimdi Halit'le Mehmet yarışacak. F bir arabasıyla bir tane yarış arabası. Hadi bakalım, let's go. Oğlum yanında kim oturmuş? İnsene koçum. Oğlum ben yarışa bakacaktım. Aa, gittiler. <laughs> Kim kazanacak? Şu anda önde Mehmet. Oğlum F bir bayağı iyi gidiyor lan.
Oh yes baba.
Kim kazandı? Kim kazandı? Halit sen mi, Mehmet mi?
A C B A C A B S B S S.
Aynen ondan anladım. Aynen ondan ondan. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Ben Mehmet bir kazandı, bir de ben kazandım. Şu anda iki kazananımız var, iki kaybedenimiz var. Şimdi kaybedenler yarışsın. Ondan sonra da Yusuf'la da Tuğrul yarışacak arkadaşlar. Çok çekişmeli maç. Kaybedenler kimdi? Aynen Halit'le Ümit yarışacak. Çok güzel kapışma olacak. Hadi bakalım. Bu yarış arkadaşlar hanginizin daha güçlü, aslında siz elendiniz, sadece hanginizin daha güçlü olduğuna bakacağız. Tamam mı beyler? Hadi bakalım. Oy, Halit F bir arabasıyla bugün bakalım. Az önce diyordu ki öyle takılmış da böyle takılmışmış da, yani diyordu laflar. Şimdi bakalım ne olacak. Oğlum F bir arabası da bayağı hızlıymış lan. Baksana geliyor. Ama Kartal yendi götürdü baba. Oğlum F bir hızlanmasına bak lan. F bir mi kazandı? Kim kazandı? Halit sen mi kazandın?
Arkadaşlar F bir son anda öyle hızlandı ki oğlum, uçtu uçtu. Şimdi Yusuf'la Tuğrul yarışıyor. Hadi bakalım. Oğlum Camaro getirmiş ha. Siyah jantlı falan. Oğlum golf de fena değil ha, onu söyleyeyim. Golf de uçacak. Sizce arkadaşlar kim kazanır? Bence arkadaşlar golf kazanır var ya, golf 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 kazanır bence.
Benim fikrimce Yusuf kazanır çünkü arabası Mustang. iki yüz k para yatırıyorum. Evet.
üç yüz K hadi bakalım. Tuğrul'cum yenebilir misin?
Tabii ki yenerim.
Tabii ki yenersin. At bakalım istek.
Oo.
Başlayın bakalım. Yusuf, Yusuf yenebilir misin golfü?
Yenerim.
Yenersin.
Davet bana gönder. Yeniden at.
Oğlum arkadaşlar ikisi de iddialı. Bakalım, bakalım ne olacak. Çok meraklıyım şu anda. Ay yarış başlıyor, hadi bakalım. Bence golf kazanacak ama hadi hayırlısı. Çünkü golfün gidişini ben gördüm var ya. Hadi. Camaro iyi kalktı. Camaro iyi kalktı. Golf baksana, hadi golf. Hadi golfcum. Golfcum bassana golf. Oğlum. Au. Au.
Yes.
Camaro mı? Yusuf sen mi kazandın?
Her zaman
Evet, ben kazandım.
Ben Ben artistik olsun diye bir saniye önceden başlamıştım ya, onu kazanabilirdim ya.
Aga be oğlum, o kadar hızlı golf gitti Tuğrul'cum. Sana arabana güveniyordum ama. Aga be. Şimdi arkadaşlar golfler de satıldığına göre yani kazanan Yusuf oldu.
Şimdi
üç tane kazananımız ben, Mehmet bir de Yusuf kazandı. Diğerleri de elendi arkadaşlar. Mehmet'le yarışacağım. Üstün yeteneklerimi kullanacağım. Hadi bakayım.
yani ben eğer yenilirsem yani ağlıyorum şu anda.
Oğlum yenileceksin zaten. Boş boşuna yapma bir şeyler. Hadi bakayım, gel bakayım. Aklını alacağım lan. Gel gel. Hadi hadi. Bas gaza. Brrr, üçüncü vites dört beş. Supra.
Abi emin bir şey yani ben ya.
Oğlum seni göremedim bile oğlum, bu ne lan?
Araba
Oğlum hiç o arabayı almak bile istemedim ben şu anda. O araba benim ne işime yarayacak? Neyse tamam, sat sat.
ağlıyorum şu anda.
Sat lan arabayı. Ağlama lan. Oğlum otuz bir K ne, ben bir, ben bir dolara onu göreceğim. Ben keriz mi zannediyorsun, giderek bir tane benzin parası mı çıkaracaksın? Ha? Bir tane araba parası mı çıkaracaksın? Biz keriz miyiz oğlum?
Ben
Aynen böyle akıllı olacaksın. Böyle akıllı olacaksın kardeş. Anladın mı? Şimdi arkadaşlar.
yani ben bilerek Zaten
Alın. Aa, tamam hadi, hadi tamam. Şimdi Mehmet yenildiyse Tuğrul da yenildiğine göre Mehmet'le bir Tuğrul yarışsın bakalım. Golf mü yoksa onlar bence yani golf alacak da neyse tamam yarışın bakalım.
Bak bakalım ben alacağım. Şimdi şimdi onun ben işte
Hakikaten bunu çok merak ediyorum ama bence golf alır ya. Ben nedense arkadaşlar golf'a çok güveniyorum. Golf arabasına bayağı yani nedense çok güveniyorum. Çok çok hakikaten çok güveniyorum. Oğlum ne yapıyorsun Halit'cim, çekil lan oradan. Arkadaşlar Halit diskalifiye olacak ha bu yarı. Öylece hop onsuz zaten yenildi de. Hadi bakalım. Oğlum oradan çekil lan. Hadi bakalım. Kim yenecek? Golf hazır. Hop. Oha. Golf yen lan yen. Lütfen birini yen lan en azından. Oğlum onun arabası uçtu gitti lan.
Halitin yüzünden ya.
Ağlama lan, o kadar geri kaldı diyor ki Halit.
Baba kanka, baba her zaman baba zaten biliyor ki yeneceğiz.
Mehmetciğim böyle bu kadar süratli arabayı ama bana sattın, ne yapalım? Şimdi arkadaşlar, şimdi olaylar çok fena. Olaylar çok fena. Şu anda arkadaşlar Camaro'yla B M W M iki yarışacak. Şu anda ortalık karışacak. Yusuf'cum yenebilir misin beni?
Bu sefer ben yenilsem yine. Her zamanki gibi.
Yenecek misin beni? Tamam hadi bakalım, hadi bakalım, gel bakalım.
Evet. Yarın
Ama önce ben bir arabamı yıkatayım da bir cilalı araba görsün gözün oğlum. Arabam benim uçacak uçacak, senin haberin yok.
Koluna güveniyorsan gel.
Oo laflara gel ama arkadaşlar bize laf işlemez, biz de icraat yaparız kardeş biz. Hadi bakayım. Hoppa, mis gibi araba oldu şimdi arkadaşlar, uçak gibi gidecek araba. Araba arkadaşlar bakımı seviyor. Arabalara bakım yapacaksın ki araba da seni yarışlarda kazandırsın. Yoksa kazandırmaz. İşte bu arkadaşlar, bu taktiği unutmayın, tamam mı beyler? Yenilenler belki de ona göre yenildi.
Sonra kazanacak diye bir milyon bahis koyuyorum.
Camaro'ya. Ah, oğlum, bakalım bakalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bana bahis koyan yok mu beyler? Aga be, yokmuş, tamam. O zaman hepsinin... Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar Yusuf hile lan bu arada.
Yok la, hile değilim. Benim motor dört yüz binlik.
Ben anladım da ama ben burada durdum, sen gittin. Ne alaka, nasıl olabilir o?
Bilmem.
Evet.
Arkadaşlar ben burada bir şey ararım. Ararım. Baksana oğlum, bende daha hiç kırmızı ışık yanmadı. Sen nasıl gidiyorsun anlamadım ben. Oğlum peki nasıl olabilir o öyle bir şey? Hani ben bilemedim. Neyse tamam hadi bir daha gel. Onu bil ki kanka bana dört yüz binlik motor falan işlemez he. Onu ben sana söyleyeyim. Bana dört yüz binlik motor falan sökmez. Gel bakayım sen.
Hadi görüşürüz bebeğim.
Ya.
El salla arkadan. Hadi bakayım. dört yüz birlik motorlu Camaro alacağım. Hadi bakayım arkadaşlar. Kazandım. bir milyon paramı alayım lan ben. <laughs> Sat bakalım Yusuf'cum ve bir milyon da paramı alayım Mehmetçim. <laughs> Oğlum ben bugün var ya, oğlum bu B M W M iki adam ya arkadaşlar. Ve
Aa, abi abi ben okuyorum.
oğlum baya güzel. Oğlum bu, bugün karlı çıktım arkadaşlar. Bu arada bu arabanın hız ayarını paylaştım. Ben bu araba hız ayarlı. Ben de hız ayarlı getirebilirdiler bu videoda. İyi kartına da koyuyorum. Kesinlikle bunun hız ayarını yapın arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz hepsinin aklından geçtim.
Araba. Kazanırsan bir milyon atacağım sana.
Bana meydan okuyorsun. Kazanırsan bir milyon.
Evet. Eğer ben kazanırsam arabanın anahtarını alırım.
Tamam gel. Gel. Hadi. Arkadaşlar bana meydan okudu bir milyon. Hadi gel bakalım. Gel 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 oğlum gel. Hiç kalma. Bak gözüm kapalı sürücüm.
Yani
Bak gözüm kapalı arkaya. Vallahi şu anda kapattım. Duy, görmüyorum şu anda. Yarış bittiğinde söylersiniz. Kapattım.
gitti kanka geliyorum orada. Önündeyim lan.
Şu anda gözüm kapalı arkadaşlar görmüyorum. Bakalım ne olacak.
Abi yemin ediyorum. Vitesten vitese ya. Tamam Araz abi al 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 arabanı al.
Kazandım. <laughs> bir milyon paramı alayım. bir milyon beş yüz K'nı at. beş yüz K'nı da sonra atarsın. Hadi beş yüz K'mı at. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben bu arabayla oğlum artık favori arabam lan benim benim M iki.
Atayım tamam.
Hadi bakayım arkadaşlar.
Araz abi
Arkadaşlar hepinizin aklınızdan geçtim ve burada artık bugün baba benim. Mehmet baba olamadı.
Al.
<laughs> Mehmet. Hani baba sendin Mehmetciğim?
Kanka biz kalplerde, gönüllerde babayız.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Araba yarışı.
Şimdi lafı çeviriyor. <laughs> Arkadaşlar bugünün karlısı ben oldum arkadaşlar. Bu drag yarışlarının devamı için arkadaşlar kesinlikle like atın oğlum. Bayağı araba kazanacağım lan. Bu videoda arkadaşlar yani en az siteden beş yüz like bekliyorum ve diğer videolarımıza gidip izlemeyi unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup ve bildirim butonunu tümüne de açmayı unutmayın. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Hadi bakayım ben arabalarımla bir gezeyim. Zengin oldum artık, hadi bakayım.